Doğum sonrası ikinci gün hastanedeyiz. İlk gün her şey çok çok normalken ikinci gün emzirirken canım çok acımaya başladı. Emzirme uzmanına durumu ilettim. Emzirmeyi nasıl yaptığımı tekrar tekrar göstermemi istedi ve herhangi bir hata bulamadı. Sonrasında bebeğimin ağzını kontrol etti. Dilini gördükten sonra dedi ki dil bağı problemi var. Peki dil bağı problemi neydi? Ben daha önce hiç böyle bir şey duymadım ki. Dil bağı kısaymış. Yerim ben onu. Dilin tam altında alt damağa bağlayan bir bağ var. Bu bağ çok kısa olduğunda dilin oynamasına müsaade etmiyor. Bebek emmek istiyor ama dil hareketi kısıtlı. Hal böyle olunca bebek durur mu? Emecek. Bebek ne yapıyor? Olmayan dişleriyle memeyi ısırıyor. Teşekkürler. Buyurun size acı dolu emzirme hikayesi. Çocuk doktorlarını gördük, emzirme uzmanlarını gördük, çocuk diş hekimlerini gördük. Hepsinin yaptığı açıklama aslında aynı şeydi. Peki dil bağının etkileri neler? En birincisi emzirirken annenin acı çekmesi. Hadi anneye acısını geçtik diyelim ki geçilebilecek bir acı değil. Bebek yeterli miktarda süt ememeyebilir. Uyku bozuklukları başlayabilir. Boyun kas gelişimine kadar etki edebiliyor. Ve ilerisi için de konuşma bozuklukları T, D, R, S, N gibi harfleri söyleyemeyebilir. Bunların hiçbirine kesin olacak demiyorlar ama risk olduğunu belirtiyorlar. Peki müdahale edelim, tedavi edelim dediğimizdeki prosedür neydi? Soğuk lazerle anestezisiz bir şekilde 2 saniyelik bir işlem. O dil bağını kesiyorlar. Mümkünse bebeğimin saçının teline dokunulmasın. Bu gelgitlerle 20 gün yaşayabildi. Tedaviyi yaptırmaya karar verdik. Sigorta da karşılamadı, cepten ödedik. Kay ağlamadı. Ben ağladım. <laughs> Yine söylüyorum, Türkiye'de doğum yapmadığım için doğumla ilgili, Türkiye'deki yeni doğan bakımı ile ilgili bir bilgim yok. Buradaki kendi tecrübelerimi de sizlerle paylaşmaya devam etmek istiyorum. Anlattıklarımla ilgili farklı görüşlere son derece açığım. Fakat hakaretlere hayır. Ben karşınızdakinin de sizin gibi bir anne olduğunu unutmadan yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.